Dostlar, yeni videodan merhabalar. Karşınızda füzyon karakterimiz Esme the Dancer. Esme karakterimiz bir füzyon ve ayın 10'unda gelecek. Yani benim için şu an yarın, siz ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Belki daha öncesinde geldi ve siz de bu videoyu gördünüz. Yapılır mı yapılmaz mı için bakıyorsunuz. <laughs> Karakteri beğendim mi beğenmedim miye bakıyorsunuz veya kaç taşa ihtiyacımız var bunlara bakıyorsunuz. Bunlar taş anlamında yarın öğrenilir. Yani füzyon takviminde öğrenilir. Eğer füzyon takvimi geldiğinde bakarsanız kanala, ben zaten füzyon takvimini yarım saat ile 2 saat arasında paylaşmış oluyorum. Orada bakabilirsiniz. Kaç taşa ihtiyacımız olabilir? Neler yapabiliriz? Stratejilerimiz neler? Bunlara bakabiliriz. Bunun yanında Esme karakterini beğendim mi beğenmedimden daha öncesinde sizlere göstermek istediğim çok önemli bir şey var. Biliyorsunuz ki lanetli şehir gibi yerlerde sadece belli endekslerden veya belli renklerden veya belli sınıflardan karakterler kullanılıyor. Veya belli rarity'lerden, yani nadirliklerden. Şimdi Esme karakterimizin rengi kırmızı. Karakterimiz destek ve efsanevi. Bir de barbar. Şimdi dönüp baktığımız zaman oyunumuza Kantra, savunma görüyorsunuz. Kırmızı renk. Yaşlı Skark saldırı. Alskor HP. Zena saldırı. Gregor savunma. Freya savunma. Başka da kırmızı yok. Yani bu da ne demek? Bir de buraya bakalım. Aynen. Alaz'da hem HP hem de savunma. Yani Alaz'da bir destek karakteri değil. İşin özünde dönüp baktığımız zaman kırmızılar da hiçbir şekilde bizim bu karakterin yerine koyabileceğimiz birisi yok. Bu karakter oraya yeni ekleniyor. O yüzden eğer iyi, kötü, o bu, şu bunları düşünmeden sadece lanetli şehir özelliğini düşünürsek bu karakterin eşi benzeri yok. Oyuna ilk defa ekleniyor. Bazı rotasyonlarda, bazı bölümlerde çok kullanışlı olabilir. Sizin eksiklerinizi tamamlayabilir. Bu biraz daha oyunun endgame bölümü için söylediğim bir olay. Daha öncesinde gelmek gerekirse oyunun başı ve oyunun ortası. Oyunun başı ve ortası için güzel bir karakter yapılabilir rahatlıkla. Çünkü genellikle destek karakterleri zaten çok kullanışlı oluyorlar ve bu karakter de kullanışlı bir karakter. Ve bunun yanı sıra karakterimizin bir de eşi var. Çünkü 14 Şubat'a özel geldi bu karakterler. Ve Modo var. Modo'yu da bizlere bir şekilde vereceklerdir. Kolay veya zor, bilemiyorum bunu. Eğer vermeseler bile, eğer siz Esme'yi yapmadığınız takdirde bundan 4 ay sonra gidip Modo'yu çekerseniz, ki çekme ihtimaliniz çok olağan, sebebi ise karakterin hiçlik, mitik ve bunun yanında bir de faction karakterleri çekilmesi çok zor karakterler. Ama bunların yanında çekilecek karakterler o kadar zor değil. Ben belki %70, belki %80'ini tamamlamışımdır. Ve daha şanslı olunan senaryoda belki daha fazla tamamlanabilecek bu karakterler. O yüzden bu karakterleri çekme ihtimaliniz de fazla.
Şimdi bu konuda düşünürsek oyunun endgame'ine doğru ilerlediğimiz senaryolarda Esme'nin hem lanetli şehir rotasyonunda çok kullanışlı bir karakter olacağı hem de eşi geldiği zaman beraber iyi bir şeyler yapabileceğini düşünürsek bu konuda da iyi. Bu füzyona genel puanım benim evet yapılır. Hadi o zaman geçelim. 3-3,5 dakika oldu. Siz de evet yapılırı <laughs> duyduktan sonra videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Yapmak için de eğer böyle yardımlara falan ihtiyacınız varsa canlı yayınlara katılabilirsiniz. Discord'da çok bakamıyorum. Canlı yayınlara katılırsanız daha iyi olabilir veya bana Instagram'da ulaşabilirsiniz. Hadi gelin artık karakteri anlatmaya geçelim. Neden bu karakterin erken oyunda ve orta oyunda iyi olduğunu ama oyun sonunda o kadar iyi olmadığını düşünüyorum. Çünkü A1'inde çok güzel bir yetenek var bence. Bir düşmana vuruyorsunuz. Ardından müttefiklere atak arttırma veriyorsunuz. Ve bunu ustalıklarla beraber iki tur yapabilirsiniz. Normal şartlar altında bir tur. Ben abi A1'de çok üzerine konuşulmaya gerek yok. Karakter sürekli tur alarak veya müttefik ataklarla veya karşı saldırılarla beraber takım arkadaşlarına atak arttırma verebilecek durumda. Ama bir turluk atak arttırmalar genelde çok işe yaramıyor. Bunun yanında A2'sine gelelim. Tüm düşmanlara saldırıyorsunuz. Tüm düşmanlara saldırdıktan sonra onlara zayıflatma ve avantaj bloklama veriyorsunuz. Bunun yanında eğer Modo ile oynarsanız ve Modo ile oynamazsanız diye iki tane farklı yer var. Şimdi öncelikle ben modosuz olarak inceleyeceğim karakteri. Yani tekil olarak inceleyeceğim. Ardından çift olarak inceleyeceğim. Şimdi Modo olmadan sadece karşının dönüş metresini azaltıyor. Modo ile beraber ise karşının dönüş metresini çalıyor. Çalmak ve azaltmak arasındaki fark şu. Karşı bu konuda hiçbir şekilde etkilenmiyor. Her halükarda onların %20 azalıyor. Ama Esme'ye geldiğimiz zaman eğer çalarsa kendi dönüş metresini karşıdaki adam başına %20-20-20 arttırıyor. Bu da arena üzerinde fena değil. Kıyamet Kulesi üzerinde fena değil olarak gözüküyor. Bu yetenek yani çok OP bir yetenek değil veya çok da kötü bir yetenek değil. Örneğin Hidra özelinde kullanmak gerekirse hem zayıflatmasını hem avantaj bloklamasını verebilirsiniz. Çünkü Ugo herkese çıkmıyor ve birden fazla Ugo'ya sahip olmak da zor bir yerlerde. O yüzden burada örneğin Lydia ile beraber kullanılabilir. Örnek veriyorum. Bunun yanında A3'üne gelelim. A3'üne gelmeden önce A2'sini daha derine inceleyebiliriz. Arena üzerinde kullanılabilir. Çünkü hem karşının dönüş metresini azaltıyor ve Modo ile beraber kullanıldığı zaman da karşının dönüş metresini çalıyor. Mini boy bir Armanz gibi aslına bakarsanız. Tabii ki de Armanz kadar kuvvetli değil ama Armanz'ın verdiği etkinin en azından %30'unu %40'ını verebilir ki bu da güzel bir şey. A3'e gelelim. A3. Burada sıkıntılardan biri de şu. Atıyorum 4 tur yazıyor ya Earth Dancer'ın yanında, yani A2'sinin yanında. Bunun bekleme süresini 3 tura indirebiliyorsunuz. Ama A3'teki bekleme süresini 3 tur kullanabiliyorsunuz. O yüzden pardon 4 tur kullanabiliyorsunuz. O yüzden kötü. 3 tura indiremiyorsunuz. Tek karakteri kötü yapan yer burası aslına bakarsanız. Eğer burası 3 tur olsaydı belki oyun sonunda da modosuz kuvvetli diyebilirdim ama maalesef oyun sonunda modosuz o kadar da kuvvetli değil. Hem isabet arttırma hem de hız arttırma veriyor. Ardından karşının bufflarının hepsini kaldırıyor. Eğer Modo aynı takımdaysa karşının bufflarının hepsini çalıyor. Aslına bakarsanız bunların hepsini aynı anda yapabilen çok karakter yok.
Örneğin Madam var mesela. Madam da bunun gibi aslına bakarsanız. Karşının bufflarını kaldırıyor. Defans azaltma veriyor, atak azaltma veriyor. O da 4 tur. Ama Madam 3 yıllık, 5 yıllık, anladınız mı? Çok eski ve bir epik. Bunun yanında bu karakter bir efsanevi ve 2025 yılına geliyor. O yüzden hala bunu 4 turda yapabiliyor olması, ben en beğenmediğim yer burası. Alan diriltme yeteneklerini, normal diriltme yeteneklerini bile 3 tura indirirken Noelle ile, Ankora ile, Marichka ile perma diriltme yapabiliyorken bu karakterin 4 turda bir isabet arttırma ve hız arttırma avantajlarını verip karşının bufflarını çalmasını sağlaması veya kaldırmasını sağlaması 4 tur olmaması lazım. Bana soracak olursanız olması gereken 3 turdu. Çünkü 3 turda bir yapılabilen alan max HP vuran karakterler bile var, Marius gibi. Yani çok OP şeyler var. Ve buradaki olay bence tamamen haksızlık. Yeteneğin şeyi iyiymiş ama. <laughs> Adı nedir? Görseli güzelmiş. Pasifi. Bu karaktere saldırı yapıldığı zaman rastgele ihtimalle değiştiriyor bu saldırıyı. Şu şekilde. Eğer kritik yerseniz bu kritiği zayıfa, normale veya güçlüye çeviriyor. Fena değil çünkü eğer üzerinden bir buff kaldırılmak istiyorsa ve bunu zayıfa çeviriyorsa ne güzel. Ama sadece kritik olanları. O yüzden genellikle mesela Kaymar'la A2 attığınız zaman kritik vurmuyorsunuz. Çünkü kritik oranınız az. O yüzden mesela Kaymar'da çalışmıyor ama random bir şekilde bu karakterin %15 ihtimalle ölmemesini sağlayabiliyorsunuz. Eğer Modo ile beraber kullanırsanız da %30 ihtimalle. Bu yüzden mesela ben arenada kuvvetli olacağını düşünüyorum. Çünkü karakteri öldürmek zorlaşacak. Ve bunun yanında bir tane daha pasifi var. Aktif bir pasif. Bu da şu. Bu şampiyon herhangi bir şekilde atak aldığı zaman en yüksek atağa sahip olan tefiği %50 dönüş metre arttırıyor. Bu da fena değil. Bir pasif içerisinde iki farklı pasif. Birisi hem kendisini koruyabilen, bir diğeri ise pasif bir şekilde kendi turu olmadan başka birinin özellikle en yüksek atağa sahip olan yani Nuker'ınızın dönüş metresini arttırması demek güzel. Atak arttırma da veriyor zaten karakter. O yüzden ben bu konuda beğendim. Yani karakterin yetenekleri birbirleriyle bağlantılı. Kendi isabetini arttırabiliyorsun, hızını arttırabiliyorsun. Bunun yanında karşının bufflarını çalabiliyorsun. Ardından karşıya zayıflatma veriyorsun. Sonrasında buffları blokluyorsun. Bu konuda da baya baya iyi. Bunun yanında bir de 19'luk aurası var. Yani genel toplamda oyunun başı için ve ortası için çok güzel bir karakter. Çünkü size getirdiği şeyler çok fazla. İsabet arttırma, hız arttırma. Eğer bombacı bir ekibiniz varsa ve bombacı ekibinde isabet arttırma ve hız arttırma çok önemli. Atak arttırma da önemli. Ama zaten üçünü aynı anda verebilen çok az karakter var. Hatta yok bile. O yüzden hem atak arttırmayı başka karakterden alabilirsiniz. Bu karakterden de isabet arttırma, hız arttırma alabilirsiniz. Oyunun ortalarında ise karakter yine oyunun ortalarında çok azalacaktır kullanım alanı. Bana soracak olursanız. Çünkü Hydra özelinde çok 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 iyi değil. Yine Hydra özelinde kullanırsınız ama ana takımınızda kullanamazsınız. Ana takımınızda Ugo vardır muhtemelen. Onun yerine ikinci veya üçüncü takımınızda kullanırsınız. Yani gitgide kullanım alanı azalıyor.
Ama Modo'ya geçtiğim zaman Modo ile beraber olan sinerjileri ve Modo'nun kuvvetinden kaynaklı ben bu karakterin kullanışlı olacağını endgame ve böyle orta oyunda veya oyunun sonlarına doğru düşünüyorum. Bunun yanına dikkat etmeniz gereken şeylerden bir diğeri ise şu. Buraya eklenecek yegane bir karakter. Renk olarak ve hani şey olarak, support olarak geliyor. O yüzden bayağı bayağı önemli. Bunu sizlere söyleyebilirim. Bunun yanında Modo'ya bakalım. Modo'yu ben bir tık daha fazla beğendim. Hele ki oyunun orta aşamasındaki bir hesap için Modo canavar olabilir. Modo oyunun orta aşamasındaki bir hesapta mahveder yani etrafı. Oyunun sonlarında hasarına bağlı olarak, ne kadar fazla vuracağına bağlı olarak işler değişecektir. İyi bir hasar çarpanına ihtiyacı var. Çünkü Modo'nun yaptığı işler oyunda daha öncesinde olmayan işler yapıyor. Gelin bakalım sizlere bunu anlatayım. A1'in de Modo karakterine bakmak gerekirse Modo karakteri bir atakır karakter. O da kırmızı. Bu sefer Ogrin'de ve efsanevi. Gelin bakalım. Bir de Ogrin'e geçelim. Ve kırmızı atak karakterlerine bakalım. HP, savunma, destek. Atak karakteri yok. Bu da destek artı HP. Yani oyuna eklenen bu karakterler belki de S19, S24 gibi yani. Şu bölümlerde. Lanet şehir. Bu bölümlerde bakın burada barbarların ruhları ve saldırı artı destek kullanıyor. Eğer barbarların gücü ve sadece destek olsaydı biz burada Esme'yi kullanabiliyorduk. Anlatabiliyor muyum? O yüzden mesela stok bu konuda çok güzel geldi buraya. Aurasıyla beraber Maoli şöyle ben burayı kolaylıkla geçebileceğim. Ama stok olmasa muhtemelen yine geçilebilir durumdaydık. Sadece daha çok zorlardı. İşin özünde bu tarz oluyor. Genellikle hesabımızı kolaylaştıran şekillerde ilerliyoruz bu durumlarda. Burası da zaten muhtemelen efsanevi burada kullanılmıyor yanlış hatırlamıyorsam. Ama yani S19 özelinde burası değerli. Hatta belki bazı diğer yerlerde de bakın burada yine barbarlar, ruh, savunma, HP burada değişip işler. Barbarlar, güç, destek olsaydı biz buralarda kullanacak karakter bulamıyorduk barbar bölümünde efsanevi olarak. O yüzden bu konular değerli. Keza Ogrin'de de öyle. Buraları daha önem göstererek anlatıyorum. Çünkü insanlar genellikle buralara değinmiyor videolarını anlatırken. Çünkü genellikle video çeken insanların hesapları iyi oluyor veya yabancı hesaplar oluyor. Çok fazla Türklerde bu tarz videolar veya bu tarz kafaya oynama durumları yok. Ama yabancılarda kafaya oynama durumları, tüm şehri bitireyim, biraz daha fazla alayım, oradan da kaynak alayım, buradan da kaynak alayım durumu olduğu senaryolarda adamlar zaten çok rahat bir şekilde para yatırabiliyor oyuna.
Bu bir alım gücüdür ve genellikle onların alım güçleri bizlerden daha iyi oluyor. Örneğin bir füzyon geliyor ve ben o füzyona 50 dolarlık enerji alıp bir de 50 dolarlık taş alıp yapabilirim diyor. Örnek veriyorum. Onun yanında belki Modo'ya garanti gelecek. Ha önemli değil. 150 tane mavi taş. Aşağı yukarı galiba 50 sent falandı tanesi. 70 dolar veririm alırım diyor gibi. Anlatabiliyor muyum yani? Onlar için bu konular çok rahat konular. Ama bizlerin bu konuda biraz daha dikkatli olması ve dikkatli davranması gerekiyor. Bu konuda bu karakter tamamıyla yeni ekleniyor buraya. Tamamen yeni. Çünkü rengi kırmızı, atak karakteri Ogryn oyunda yok. Esme'ye döndüğümüz zaman rengi kırmızı, destek karakteri Barbar oyunda yok. Bu yüzden özellikle buralardaki karakterleri bu anlamlarda değerlendirip kullanırsak daha iyi olur. Ben şimdi buralarda değerlendirdim. Karakterlerin çok iyi olduğunu söylüyorum. Ama şimdi genel oyun konusuna geçip değerlendiriyorum. Çünkü zaten herhangi bir efsanevi karakteri Sintranos gibi yerlerde kullandığımız zaman çok rahat ediyoruz. Çok rahat ediyoruz ama kullanmamız için o karaktere sahip olmamız lazım. Bunu unutmayın. A1 %70 ihtimalle iki defa saldırıyor. Her saldırı karşının defansını büyük boy oranda kırmaya yarıyor. Ortalama bir A1 fena değil. Hasar çarpanı önemli, burada ne kadar vuracağı ne edeceği ama en azından sadece karşıya vuruyorum değil. A2. A2'ye gelmeden önce sizlere A3'ü anlatmak istiyorum. A3'ten sonra pasif, pasiften sonra A2. Bu konuda böyle ilerleyeceğim. A3'ümüz asıl önemli olan yer burası. Attack all enemies ve yani tüm düşmanlara saldırıyoruz ve karşının kalkanını yok sayıyoruz. Çok önemli değil kalkanı yok saymamız. Bunun yanında %75 oranında hasar kazanıyoruz. Ne yaparken? Taş deriye vururken. Bu da demektir ki eğer siz değişimli arenada, normal arenada, canlı arenada taş derilerle ilgili bir problem yaşıyorsanız erken başlıyorsunuz. Adamdan hızlısınız. Adam yavaş yapmış ama taş deri yapmış. Ya ben bu adamın taş derisini kaldıramıyorum. Taş deri bitince adam tur alıp beni öldürüyor diyorsanız bu karakter sizin için çok iyi. Çünkü karşının taş derisini kaldırabiliyor. Üzerine kaldırabiliyor demeyeyim de hayvan gibi vuruyor ona. Ya tabii ki de burada kaldırıp kaldıramayacağız. Sizin karakterinizin gücüne bağlı olarak değişecektir. Bir de burada yeni gelen ahenkte çatırdayan kökler diye bir olay var. Bu çatırdayan köklerin olayı da taş deriye daha fazla vurduruyor. Ve daha fazla vurdurmalar bu şekilde katlanarak ilerliyor. Yani siz 100k vuracaksanız, örnek vermek istiyorum. Siz 100k vuracaksanız öncelikle 1,75 diyorsunuz çünkü 175k vurmanız lazım. Ardından bir yıldızınız olduğunda da böyle oluyor. 210k vurduruyor yani size. Örneğin %60 ihtimale bakalım. 175k'nın Ardından böyle oluyor. 280k vurduruyor size. Yani siz eğer taş deriye vurmak istediğiniz zaman ve düzgün bir şekilde ruhunuz varsa onu kırabileceğinize inanıyorum. Yine tabii ki de burada kendi eşyalarınızın seviyesi ve karşıdaki adamın eşyalarının seviyesi bu konuda değerli. Ama ben bu yeteneğin en azından öyle ümit ediyorum. Yani hasar çarpanların iyi olacağının ve taş deriyi kırabileceğini ümit ediyorum. Bunun yanında eğer taş deriyi kırarsa ekstradan tur alıyor. Şimdi geldik. Ben turumu aldım. A3'ü vurdum. Karşıyı öldüremesem bile taş derisini kırdım. Sıra tekrardan A2'ye geliyor. Bir tane daha alan saldırımız var. Ve bu alan saldırımız %100 ihtimalle karşıya sersemletme atabiliyor. %100 ihtimalle sersemletme atabilmek baya baya iyi ve 3 turda bir. Bunu Armaz yapabiliyor. Armaz bile dönüşmetre çalıyor. Mesela Armaz baya baya iyi bu yüzden. Ama bu karakter de bu konuda iyidir. Üzerine bir de unutmayın esme isabet arttırma verebiliyor. Bu karakterlerin ikisini beraber kullanırsanız. Şimdi onun yanında eğer karşıda sersemletme dezavantajı varsa ekstradan bir tane daha vuruyor. Ardından eğer takımında esme varsa %100 iki defa vuruyor. Üzerine bir de %20 karşının defansını yok sayıyor. Yani A3, A2 yaptığınız zaman birileri ölebilir. Birilerini öldürebilirsiniz. Ve belki de tüm takımı öldüreceksiniz karşı takımda. Çünkü genellikle taş deriye fazla vurma işi gerçekten fazla vuruyor. Yani kırarsınız taş deriyi, çok dert etmeyin. Bunun yanında pasifi de var ve iki türlü pasifi var. İyi, iyi bunlar da. Bunlardan birincisi, eğer bu karakter birini öldürürse en yüksek dönüşmetreli adama sersemletme atıyor ve iki tur. İki turluk sersemletme bambaşka bir şey. Onun yanında eğer Esme ile beraber aynı takımda oynuyorsa bu arkadaşın yetenekleri karşının direncini %50 yok sayıyor. Örnek vermek gerekirse. Karşıda 800 dirençli biri var. Bunu otomatik olarak 400'e indiriyorsunuz. Özür dilerim. Bunu otomatik olarak 400'e indiriyorsunuz. Bunun yanında eğer sizin 300 isabetiniz varsa bunu da Esme ile beraber 1,5 katı çarpıyorsunuz. Çünkü isabet arttırma var. %50'lik. 450 oluyor. %100 bir şekilde, daha doğrusu %97 şekilde siz 800 direnci olan adama gidip isabet tutturabiliyorsunuz ve bunu sadece 300 isabette yapabiliyorsunuz. Bu da baya baya iyi. Bir de üzerine ben coin olur muyum derdi çekiyorsanız şayet asla öyle bir şey yok. Ben bu karakterle sersem yiyebilir miyim derdi çekiyorsanız asla öyle bir şey yok. Korku, morku hiçbir şey yemiyor. Çünkü Esme ile aynı takımdaysa turun başlangıcında bir de müdahale avantajı alıyor. Bu da güzel. Onun yanında ise aurası tüm savaşlarda artı %30.
Bu da baya baya iyi. Şimdi genel toplamda Esme'yi değerlendirdiğimiz şekilde bu karakteri değerlendirirsek bu karakter Esme'den daha kuvvetli olduğu zaten aşikar. Eğer hasarı da fazlaysa o zaman konumuz desteklenmiş oluyor. %100 bir şekilde Esme'den çok daha iyi. Oyunun sonlarına doğru Esme'siz çok fazla bir şey yapamaz. Çünkü sersemletmesini kullanamıyorsunuz. Hem A2'sinden gelen hem pasifinden gelen. Ama eğer sersemletmesini kullanamadığımız takdirde bile A3'ü ve A2'siyle vurduğumuz hasarlar yeterli olursa bu karakter tek başına bile bir canavar. Eğer yeterli olmuyorsa oyunun ortalarında ve oyunun başlarında bu karakter sizleri arenada rahatlıkla taşıyabilir. Taş deri derdiniz ortadan kalkar. Değişimli arenada rahatlıkla örneğin kardinalli takımlara oynayabilirsiniz. Kardinalin taş derisini kırıp onu öldürebilirsiniz. Örnek veriyorum. Bu tarz şeyleri yapabilirsiniz rahatlıkla. Benim bu karaktere notum da yine aynı Esme gibi. Oyunun başında ve ortasında güzel. Oyunun sonunda ise hasarına bağlı olarak güzel veya değil, Esme ile beraber yeterince güzel. Ama ikisinin de yegane özelliği renkleri, nadirliği, osu busu hangi endekste olduğu. Eğer bu karaktere de barbarlara getirselerdi o zaman barbarlar da zaten kırmızı renkli atak Zena'sı var, Elder Skarg'ı var. Bakın gelin göstereyim sizlere bunu. Tıklayamadım, elim ayağım dolandı resmen. Barbarlar, Yaşlı Skarg, saldırı, Zena, saldırı. İki tane zaten saldırı karakteri var. Sen buraya bir de üçüncüsünü eklediğin zaman çok mantıklı olmuyor. O zaman o S19'larda veya daha başka yerlerde, nerelerde kullanılıyor bu karakterler? Tam olarak yani yanlış hatırlamıyorsam buralarda falan da kullanılıyordu. S21'lerde falan. Veya 14'lerde. Tam hatırlayamıyorum. Veya 24'te. Dediğim gibi tam hatırlayamıyorum. Veya burada. Bu bölümlerde bir yerlerde kullanılıyor Zena ve Elder Skarg. Bu karakterlerin yanına bir de bunu karakteri eklersen o zaman buraları çok kolaylaştırmış olursun. Muhtemelen bu yüzden aynı endekse yapmadılar diye tahmin ediyorum. Ben genel olarak bunlara çok dikkat ettiklerini ve dikkat etmeseler zaten barbarlarda hiçbir şekilde kırmızı bir destek karakterin olmadığını görüp bunu oyuna eklemezlerdi. Onun yanında aynı karakterin eşini de yine kırmızı bir şekilde atak Ogrin karakteri olmadığı için bir de onu eklemezlerdi diye düşünüyorum. Genel olarak karakterlerin bir yerde de bu şekilde eklendiklerini tahmin ediyorum. 20-23 dakika oldu. Biraz fazla konuştum. Biliyorum ama gerçekten çok fazla soru alıyorum ve aynı soruları tekrar tekrar alıyorum. Elimden geldiğince sizlere tüm soruların cevaplarını tek bir videoda vermeye çalıştım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Canlı yayınlara hepinizi beklerim. Gerçekten bence bayağı eğlenceli geçiyor. Sizler de bir şans verin derim. Hadi bakalım. Bay bay.